Herkese merhaba dostlar, ben Celil. Bugün sizlere PVC pencere üretiminde dönüm noktası olan bir husustan bahsedeceğim. Çift köşe kaynak bölümü. 4 ayrı profil burada çift köşe kaynak makinelerinde buluşuyor. Yani aynı anda iki köşe birden kaynatılıyor. Bu yöntem hem üretimde hız kazandırıyor hem de kaynağın bütün köşelerde eşit ve kusursuz olmasını sağlıyor. Kaynağın bir üst seviyesi ise dört köşe kaynak bölümü. Burada pencerenin tüm köşeleri aynı anda kaynatılıyor. Bu da hem üretim hızını arttırıyor hem de doğramanın her köşesinde aynı dayanıklılık ve simetriyi sağlıyor. Kısacası dört köşe kaynakla çıkan doğrama tek seferde kusursuz bir bütün haline geliyor. Hem hız hem de kalite açısından sektördeki en ileri yöntemlerden biri. Kaynaktaki püf nokta ise ısı ve açı ayarları. Isı düşük olursa kaynak tutmuyor. Yüksek olursa profil formunu kaybediyor. Ama doğru ayarda yapılan çift köşe kaynak ya da dört köşe kaynak pencereyi tek parça sağlam bir çerçeveye dönüştürüyor. Bir de ince işçilik gerektiren alanlar var. İşte orada da devreye kıl kaynak giriyor. Kıl kaynak sayesinde detaylar hem daha estetik hem de daha dayanıklı hale geliyor. Kısacası pencerenin ömrünü belirleyen şey işte bu kaynağın kalitesidir. Sağlam kaynak olmadan uzun ömürlü pencereler olmuyor. Lindek Plastik'ten şimdilik bu kadar. Herkese selamlar.